Keloğlan Türküsü. Şarkı sözlerinin sarı renge dönüşünü takip edelim. Keloğlan türküsünü aksak ritmine dikkat ederek dinleyelim, öğrenelim.
Keloğlanım, kel oğlum, keleş oğlum haydi. Dere tepe aş gel, eşeğini bul gel. Dere tepe aş gel, eşeğini bul gel. Dağda kırda çayırlarda ovalarda haydi. Oyalanma tez gel, evde nenen bekler. Oyalanma tez gel, evde nenen bekler. Masalları, türküleri, manileri söyler. Kimselerden korkmaz, doğruları söyler. Kimselerden korkmaz, doğruları söyler.
Şimdi sıra sizde. Karaoke zamanı. Sözlerin sarı renge dönüşünü takip ederek Keloğlan türküsünü seslendirelim.
Sizler de farklı ritmik yapıdaki ezgileri öğrenerek seslendirebilirsiniz.